Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Bilgehan Engin olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Mersin ve Adana'da yeni yapılacak limanlar söz konusu. Bu limanların ticarete katkısı nasıl olacaktır? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, teşekkür ederim. Önemli bir konu. Ben şöyle kısaca özetleyerek hemen sorunuzu cevaplamak istiyorum. Şimdi ülkemizin jeostratejik konumu, Asya, Avrupa eksenindeki lokasyonu ve bunun getirdiği stratejik konum hepimizin malumu. Tabii bunun üzerine özellikle son 5 yılda, 5 yıllık süreçte pandemi öncesi ve sırasında ortaya çıkan işte siyasi krizler, savaş ortamları, çatışmalar, bunun üzerine Rusya-Ukrayna savaşı, tüm bunlar Türkiye'nin, ülkemizin orta koridordaki konumunu tercih edilebilir bir ülkenin ötesinde tercih edilmesi gereken maliyetler açısından, ticaretin doğal akışı açısından tercih edilmesi gereken bir ülke konumuna taşıdı. Tabii halihazırda bölgede Mersin Limanı orta koridorda oldukça önemli görevler üstleniyor. Ancak maalesef 6 Şubat Kahramanmaraş depremi neticesinde İskenderun limanlarının bir darbe alması, hasar alması tabiri caizse ve o günden bugüne de tam olarak istenen düzeyde tam kapasiteyle faaliyete geçememesi sebebiyle Mersin Limanı'nın yoğunluğu tabii ciddi oranda artmıştı. Ocak-Kasım ayında bu sene, Ocak-Kasım periyodunda Mersin Limanımızda yaklaşık 39 milyon tonluk bir yük elleştirme operasyonu yapıldı. Tabii özellikle bu operasyon yoğunluğunun giderilmesi ya da kontrol edilmesi anlamında bu noktada yapılacak yatırımlar zaten başlı başına bir artık stratejinin de ötesinde bir zorunluluk gibi göze çarpıyor. Tabii onun ötesinde daha da önemli bir konu orta koridor. Orta koridorun gene Rusya-Ukrayna krizi sonrasında ortaya çıkan önemli avantajlar sağlayabileceği çok stratejik konumu ve son zamanlarda özellikle Gürcistan'ın bu koridorda, bu taşıma yolunda merkezi bir ülke gibi kendini konumlandırması. Bunun ötesinde Azerbaycan'ın hızlı bir şekilde son 2 yıldır yaptığı demir yolu bağlantısı olan Hazar kıyısındaki iki tane önemli limanı devreye alması. Hatta bölgeyi takip edenler, bu bölgedeki ticareti, taşımacılığı takip edenler de bilir. Ermenistan'ın her ne kadar bu bölgede nispeten küçük nüfuslu ve nispeten daha mütevazi bir ekonomi olan Ermenistan'ın da bu orta koridordaki akıştan kendine avantaj devşirmesi için bazı girişimleri, bazı yatırımları olduğunu hepsini böyle değerlendirdiğimiz zaman Bu bölgede Mersin, Adana bölgesinde yapılacak yeni Merkezi Doğu Akdeniz Konteyner Limanı ya da limanları projesinin oldukça ciddi, oldukça dikkat çekici projeler olabileceğini değerlendiriyoruz. Tabii limanları yalnızca yük akışının sağlandığı yerler gibi görmemek lazım. Limanlar insanlık tarihinden, modern ticari tarihten biliyorsunuz bu yana işte site devletleri, devlet ülkeler nezdinde büyük stratejik kendini bölgeye ya da işte siyasi rakiplerine kabul ettiren ülkelerin ya da toplulukların önemli limanlar etrafında geliştiğini biliyoruz, görüyoruz. Bu değerlendirmeye göre de Mersin ve Adana bölgesinde zaten yoğun ticari ve sanayi faaliyetlerimiz var. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de yapılacak bu hamle bizim Anadolu'muzun bu dünyaya buradan açılması için bir kapı olacaktır. Ancak tabii buradaki liman yatırımlarının doğru kurgulanması gerekiyor. Bunu özellikle biz vurguluyoruz her zaman, her mecrada katılabildiğimiz her toplantıda. Özellikle bu tarz gelecek projeksiyonları ve yani çok da gelecek demeyelim, yani kısa vadede hayata geçmesini, orta vadede en kötü ihtimalle hayata geçmesini biz tabii ümit edeceğiz. Bu projeksiyonlar yapılırken bölgede kurulacak diğer lojistik merkezleriyle entegre bir şekilde düşünmek lazım bu büyük liman projelerini. Aynı zamanda limanların mutlaka demiryolu bağlantılarının olması, büyük tonajlı gemilerin yanaşabileceği nitelikte altyapı ve draft derinliğinin olması önemli. Zira biliyorsunuz dünya ticaretinde özellikle konteyner piyasasında gemiler kapasite olarak giderek büyüyor. Bu kapasiteye cevap vermek gerekiyor. Modern limanların bu tarz sistemlerle donatılması önemli. Dolayısıyla bu çerçevelerden baktığımız zaman istihdama da ciddi anlamda destek olacak bu projelerin entegre olarak planlanması ve yatırımının bu şekilde organize edilmesi önemli. Bir diğer konu daha var tabii değinmek gereken böylesi bir noktada. O da şudur. Şimdi Türkiye'nin biliyorsunuz gene konumu gereği transit ticarette önemli bir pay alıyor bölgede ama bu yaptığı yatırımlarla Türkiye'nin transit ticaret taşımacılığında çok daha üstlere yükselmesi mümkün olabilir. Çok daha büyük karlar devşirmesi, kendi hanesine çok daha büyük gelirleri yazması mümkün olabilir. Dolayısıyla bu yatırımların bölgeye yön verirken, orta koridordan önemli pay alırken Doğu Akdeniz'e ve Doğu Avrupa'ya bir ticaret kolu uzatırken transit ticareti de yakalayacak şekilde donanımlı ve özellikle dijitalleşme anlamında da teknolojik altyapının olması gerçekten önemli olur. Zira Akdeniz Havzası'nın Uzak Doğu ve Afrika'ya olan ulaşım kolaylığı da tabii söz konusu.
Bundan dolayı bu bölgedeki yatırımların ticarete ve ülke ekonomisine çok ciddi büyük katkıları olacağını değerlendirebiliriz.
Bunu biraz açalım mı? Bölge ekonomisine, endüstrisine katkısını. Çünkü Akdeniz bölgesinde yanılmıyorsam yaklaşık 44 tane liman var. Siz ekonomiye, ticarete katkısına temas ettiniz. İhracat odaklı bir ülkeyiz. İhracata önem veriyoruz. Destekler var. Sürekli hem bankalardan, hükümetten ihracat ve önemli saç ayaklarımızın başında geliyor. Özellikle bu limanların olması o bölgenin endüstrisine nasıl bir katkı sağlıyor?
Evet, yani çok güzel bir soru. Şöyle detay verebiliriz. Şimdi bölge orta koridorun işlevlik kazanmasıyla, kuzey koridorunun işlevini büyük oranda yitirmesiyle diğer ülkelerin de rekabet yatırımlarını, rekabete duyarlılıklarını arttırmaya başlamasıyla cazibe merkezi oluyor. Türkiye bu orta koridorun Avrupa'dan önceki son ve önemli durağı ki Türkiye zaten bununla ilgili ülkemiz önemli yatırımlar zaten yaptı. Nedir? Mesela Yavuz Sultan Selim Köprüsü, aynı zamanda Marmaray, aynı zamanda Bakü, Tiflis, Kars demiryolu altyapı çalışmaları, işte Zengezur'da yapılan çeşitli anlaşmalar, Azerbaycan'la işbirliği konuları. Aynı zamanda Türkiye tabii bu bölgenin öneminin farkında. Biliyorsunuz Kalkınma Yolu projesi var. Basra Körfezi'nden Türkiye'ye doğru uzanacak. Türkiye burayla da çok yakından ilgileniyor. Lojistik bir entegre sistemler bütünü. Global tedarik zincirinin en önemli halkası bize göre lojistik. Şimdi lojistiğinizi doğru konumlarsanız dış ticaretinizi doğru şekilde yönetirsiniz. Biz ihracatta son yıllarda ciddi adımlar attık, ciddi adımlar atıyoruz. Önemli endüstrilerimiz, silah ve savunma sanayimiz gibi önemli yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla ihracatımızı da ciddi anlamda bir kaldıraç gibi hem teknolojik olarak hem de adet, tonaj olarak yükseltmeyi düşünüyoruz. Tüm bunları düşünürken lojistik ağının efektif olması, maliyetlerinin kontrol edilebilir olması, ihracata rekabet avantajı sağlıyor olması çok büyük avantaj sağlıyor. İhracatı bundan bağımsız olarak düşünüp arttırmaya çalışmak geldiğimiz günümüz şartlarında mümkün değil. Bunu zaten en güzel örneğini dediğim gibi ben Trade Wars'tan başlıyorum. Yani Donald Trump'ın Amerikan başkanlığı döneminde özellikle yükselen ticaret savaşları, ticaret savaşlarının hemen akabinde ortaya çıkan pandemi krizi, tüm bunlar ve en son olarak da şu an işte Rusya-Ukrayna savaşı lojistiğin ne kadar stratejik bir kaldıraç olabileceğini bizlere en güzel şekilde ispat etti. Zaten Konumunu güçlendirmek isteyen Çin, dünyada önemli üretim noktası olan Çin, kendi ürünlerini, kendi ihracatını hedeflediği pazarlara en güvenli, en doğru şekilde biliyorsunuz götürebilmek için lojistiğe son derece stratejik olarak bakıyor ve kendi büyümesini, ihracatındaki yaşamış olduğu sıçramayı daim kılmak için lojistik avantajını kullanmaya çalışıyor. O yüzden çok ciddi yatırımlar yapıyor biliyorsunuz. One Belt One Road, OBOR projesi. Zaten bunu G20 ülkeleri olsun, Amerika olsun çok ciddi bir risk olarak değerlendiriyor. Bunu da hep beraber gözlemliyoruz. Dolayısıyla lojistik böylesi dünyanın gelmiş olduğu ekonomik, global küresel ekonominin daha doğrusu gelmiş olduğu bu noktada çok büyük bir avantaj yaratabilir, çok büyük bir kaldıraç olabilir. Biz dernek olarak şunu her zaman vurguluyoruz. Dış ticaretinizi en aktif şekilde yönetebilmek için lojistiğinizi en aktif, en güzel, en efektif şekilde yönetmelisiniz. Dolayısıyla bu liman yatırımları son derece önemli, son derece stratejik. Biz 12. Kalkınma planına lojistik anlamda da ciddi çalışmalara, planlama safhasında ciddi destekler verdik. Orada da bu konuları konuştuk. İdare tarafında da, yani hükümetimiz nezdinde de bunun bir yankı uyandırdığını memnuniyetle görüyoruz. Dolayısıyla hem Doğu ekseninde hem Batı ekseninde, tabii bununla yetinmiyoruz. Orta Doğu, Güney ekseninde de Türkiye'nin bu liman yatırımlarını entegre lojistik anlayışıyla ortaya koyması Türkiye'yi gerçekten hak ettiği yere, yani o hak ettiği yer nedir?
Evet.
Bize göre dünyadaki en büyük 10 ekonomiden biri olması, oraya taşımasında Türkiye için çok ciddi kaldıraç olarak vazife görecektir.
Sayın Engin, çok teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olunuz, teşekkürler. Efendim bu